BARIŞ BRA! Merhaba oyun severler. Bugün gerçekten buz büyücüsünün en verimli olduğu zamanı buldum. Ve en verimli şekilde nasıl basılır onu da gördüm. on iki tane buz büyücüsü, on sekiz atıcı ve altı şifacı da karar kıldım. Tabii ki bunu yaparken e, önemli olan hero'larınızın özellikleri. Siz e, bu şekilde saldırmayı düşünüyorsanız hero'larınızın yüksek olduğundan emin olun. Yani hepsinin olması da lazım. Kraliçesi de olmaz mesela bu saldırı. Büyülerde değişiklik yapmadım. E, bu büyülerle savaşmayı seviyorum. Hemen ilk klan savaşımı bu hesaptan yapacağım. Sonra öbür hesaptan da bir klan savaşı yapmaya devam edeceğim. E, hemen köyümüze kısaca bakalım. Kolay bir rakip. E, beni zorlayacağını düşünmüyorum. E, girmek istediğim yerse e, aslında sağ alttan girmek istiyorum ama riskler var tabi. E, klan kalesi canımı sıkıyor. O yüzden sol alttan da gelebilirim. En güzeli sağ alttan girmek ya. Evet, bildiğimiz yerden şaşmamak. Hemen askerlerime son kez baktım ve saldıra tıkladım. Şimdi canlı bir şekilde sizinle birlikte saldırımıza başlayalım. Şuraya iki şifacıyı arkasına hızlıca koydum. Şuradan da iki şifacıyı koydum atıcılarımın arkasına. Ee, şuraya atacağım zıplamamı. Attıktan sonra şuraya dev ve golemimi atıyorum. Hızlı bir şekilde şifacılarımı kraliçeme atıyorum. En son büyük koruyucu ve bütün buz büyücülerini saldım. Şuraya attım. Şuraya bir tane de buz attım arkadaşlar. Sıkıntı yaşamak istemiyorum içeride. Şuraya bir tane öfke attım. Buraya mecburen bastım arkadaşlar. Hızlı olmamız lazım. İçeriye girmemiz lazım. Evet, buz büyücülerinin farkındaysanız ne kadar buzladığını, müthiş bir şekilde buzlamaya devam ediyorlar. Ee, şurası için bir iskelet büyüsü atacağım arkadaşlar. Çok canımı sıkıyor çünkü oradaki adamlar. Hemen şurada büyük koruyucuma bastım. Biraz dağınık bir saldırı oldu. Hemen belediye binasını almak için kraliçeme bastım. Ve hızlı bir şekilde oradan uzaklaştım. E, tekli vurması çok kötü oldu Cehennem Kulesi'nin. E, çok rahat bir üç bekliyordum. Birazcık e, üzgün üzgünüm aslında. Bunun nedeni ise e, evet, büyük koruyucuyu içeriye alamamamız oldu. Ciddi anlamda bizi çok geriye attı. E, büyük ihtimalle yüzde doksanla falan bitecek savaş. yüzde doksan bile olmayabilir yani. Bayağı karamsarım şu anda. Klan Kalesi'ni buzlayamadık. Her şeyi aynı anda içeriye alamadık. Biraz yavaş kaldık. Biraz da uzun zamandır oynamıyorum Clash of Clans. Onun da etkisi var. Ee, ama Türkiye sıralamasına girmemize daha az kaldı. Onu da size bildirmek istedim. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Şunu alsın, ondan sonra devam mı etsek acaba?
Hala duvara vuruyor ya. Böyle bir salaklık olabilir mi? Allah'tan atıcısın yani. Duvara vuran bir şey olsaydın seni öldürürdüm yoksa. Evet evet çok sıkıldım ben. Bekleyebilecek durumdayım. Hemen hızlı bir şekilde öbür hesabımıza geçiyoruz. Öbür hesaptan da yine onuncu belediye binası bir süre saldıracağız. Evet arkadaşlar, bu belediye binası on hesabımızdan da hemen dört deneyeceğim sizlere. Ee, o da belediye binası on bir hesap. Hemen hızlıca kontrol edelim köyü. Ee, nereden girsek? Sağ üstten girelim ya. Sağ üst temiz duruyor. Daha rahat ederiz. Sağ üstten hemen hızlıca gireceğim. Şuradan başlayalım. Orası rahat rahat gelsin. Şuraya beş altı tane atacağım arkadaşlar. dörde altı attım bu sefer. Çünkü alt taraf daha bir doluydu. Ee, zıplamayı tam şuraya koyacağım. Biraz bekleyeceğim ama askerlerimi atmak için. Şimdi önce golemi sonra devi attım. Burada askerlerimi attıktan sonra hero'lara en son ve şu anda attım. Zehirimi her şeye attım. Şu an hiçbir şey kalmadı. Şuraya bir tane daha zıplama atacağım. Ah, büyük koruyucum olsa ne güzel basardım şimdi. Şuraya hızlı bir şekilde buzumu attım. İki tane cehennem kulesini ve Tesla'yı dondurdum. Şuraya bir tane zehir atmak istiyorum. Zehir demişim, iskelet büyüsünü. Arkadaşlar büyük koruyucu olmadığı zaman bu atıcılar dev bombada çok çabuk ölüyor. Ciddi anlamda bu büyük bir sıkıntı. Evet, şu anda bekleyeceğiz. Yapacak çok bir şeyimiz yok. Bekliyoruz. Hero'ların yaşaması iyi. Bana bir umut veriyor yani. Hero'lar olmasa çok umutsuz olabilirdim şu anda. Ee, şuraya bir kraliçe e, okçumuz vardı bir tane. Ona atalım. Alabildiği kadar yüzde alsın. Evet, direkt topa dalması da beni mutlu etti açıkçası. Çok bir savunma binası kalmadı geriye ama yine de bayağı var. Bir de sıkıntı yaratacak kadar var. Evet evet kraliçemizi kaybettik. Çok ümitli değilim artık. Şimdi Barbar Kral'dan yüzde almasını bekleyeceğiz. Eğer ki kraliçe ona vurmazsa bayağı bir şansı var. Ama şifacı ölünce bayağı yine umudum yıkıldı yani. Çok önemli bir asker şifacı bizim için. Şifacıları erken kaybediyoruz. Ya bu şifacılara tuzak işlemezken ne kadar kolaydı her yerden üç yıldız almak. Ciddi anlamda artık sıkıntı. yüzde seksen altı ile bu maçı bitirdik. Bakayım vurabilecek mi ona? Evet vurdu ya. yüzde seksen sekize kadar bekleyelim.
Ah, bu klan savaşlarında acele ediyorum. Nedenini bilmiyorum. Sıkılıyorum biraz da. Mesela elli kupalık bir köy çıktığı zaman çıldırıyorum sevinçten ve bırakmıyorum. Ama bu savaşları çok önemseyemiyorum nedense. Evet, şimdi hızlı bir şekilde öbür askerlerimin doğmasını bekleyeceğim ve hemen diğer klan savaşlarımı yapacağım. Evet oyun severler, bu hesaptan şimdi hemen beşe dalacağız. üçü bir arkadaş almak istedi. beş biraz daha zor. Ee, hemen bir gözcülük yapalım. Ee, ben bu köy için klan kalesinin dışarıda olduğunu fark ettim. Ee, bu yüzden yanıma e, okçu aldım altı tane. Ee, şimdi bir daha bakayım hangi askerim eksik. Şu an hiçbir asker eksik değil. Tamam. beşe saldıralım. Hızlı bir şekilde klan kalesini çıkartmamız lazım. Şöyle bir okçu attım. Klan kalesi de iyi çıktı ya. Vallahi. Güzel geldi yani hemen elimize. Şuraya da bir okçu daha attım. Kraliçeli indireceğim arkadaşlar. Yani okçular tanklayacak ama benim indirecek olan askerim kraliçe olacak. Evet, güzel oldu. Şimdi hemen buradan beş tane atıcı atıyorum. Hemen şuradan da beş tane atı, dört tane attım atıcıyı. Çünkü tehlikeli. Burada bir ee, kraliçemiz var. Ona gelmelerini istemiyorum. Şuradan hemen geri attım. Kaleme bir tane madenci almıştım. Onu da attım. Hemen hero'ma bastım. En son buz büyücülerimi aldım şu anda. Evet, şuraya da bir tane daha zıplama koyduktan sonra işim çok rahat gidecek. Eminim bundan. Şuraya bir tane buzu atmak istiyorum. Şuraya tam güzel attım buzu. Ee, bir öfke daha atacağım içeriye tam girdiğim zaman. Evet, gördüğünüz gibi buz büyücüleri harika bir şekilde ilerliyor alttan. Çok yakıştı gerçekten. Belediye binası onda buz büyücüleri. Gördüğünüz gibi alttaki <laughs> bir tane topa da tecavüz ettiler. Şuraya atacağım iskelet büyüsünü. Barbar Kral'la savunma binalarının kafasını karıştırmak için. Evet, harika bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. üç gelecek arkadaşlar. beşi üç dedik büyük ihtimalle. Hmm, Barbar Kralımız fena patladı orada. Evet, rahat bir üç geldi ya. Belediye binasını on bire basmış ama bir tane cehennem kulesi var arkadaşlar. Eziklik böyle bir şey işte. Hero'lar da çok düşüktü. O yüzden ben size söylüyorum. Hesabınızı fulllemeden geçmeyin bir üstte. Ee, rahat bir şekilde beşi de aldık. Klan savaşı bizim için iyi gidiyor. Meryem teşekkür ediyor. Onun savaşını da izleteceğim size. <laughs> Çok.
Güzel bir video olmasını istiyorum. Hızlı bir klan savaşı. Hmm, Enes de gelmiş. Onu da hemen. Diğer hesabımıza geçelim. Orada bekleyelim. Evet, bir klan savaşı görüyorum şu anda. Hemen onu kontrol edeceğim. Kim yapıyor? Evet, Enes girmiş üçe. O istedi zaten üçü almayı. Bakalım ne yapıyor. Evet, güzel atmış buzu. Zıplamasını da iyi kullanmış. Dev bombaya da yakalanmamış. Ama çok kötü yerden girdin Enes. Tam kaosun içine girmiştin yani. Oradan çıkarsan tamam zaten üç geldi. Bak bak krala bas, öldüreceksin. Hmm, gördü, kaçırmamış. Çok iyi. Çok iyi. iki, iki geldi. iki şu anda rahat bizde. Hmm, bayağı zorlandı ya. Çok sıkıntı. Zorlanacak da bir köy arkadaşlar. Kolay değil bu köyler. İki tane dev bombayı da bulmuş girişte. Bayağı sıkıntı yaratır ama güzel güzel bir sonuç. Baktığım zaman da evet. yüzde yetmiş de bitecek gibi duruyor. Çünkü ilk sayına yaklaştığı zaman bitecek yani. <laughs> Bu, burası belli bir şey. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ilk sayının yakınına girdi. Maalesef kraliçeye odaklandı. Neyse ki top onunla değildi. Top ona vurmuyordu. Aa, evet, şu anda yüzde yetmişi gördü. Ölecek şimdi kraliçesi. <laughs> Tahmin ettiğimiz gibi yine kötü bir sonuç değil. yüzde yetmiş iki, yüzde yetmiş üçte bitirecek savaşını. Biz çok beğendik. Meryem'i bekleyelim. Şimdi en son ben bir dalayım ya. Meryem'e yazarsak da onu bekleyeceğiz. Ya bekleyelim Meryem'i. Meryem altıya şansını deniyormuş. Enes savaşırken. Biz klan savaşlarında hızlı olmanın e, dezavantaj olduğunu düşünüyorum. Ama ben gerçekten çok uzatmayı da sevmiyorum klan savaşlarını. Adamı bekleyip son dakikaya kadar savaş bekletmek falan. Hızlı bir şekilde savaşlarımızı yapıp çıkıyoruz. Zaten klan kalelerini bile doldurmadım bu savaş yani. Çok zor bir savaş olduğunu düşünmüyorum. Evet, Meryem altıya girdi. Ejder saldırısı yapacak. Ejder saldırısını biz çok beğeniyoruz bugünlerde. Çok güzel iki şimşekle iki tane e, hava savunmasını indirmiş. Klan kalesini atacak galiba şimdi. Öfkeyi nereye attın Meryem? <laughs> Bir gelseydi de askerler öyle atsaydın. <laughs> Dondu bir de orada. Öfke boşa gitti tamamıyla. Neyse, biraz faydalandılar az da olsa.
Hava savunmalarını aldı. Gerisi artık şansına. Şu an güzel ilerliyor. Ben beğendim yani saldırısını. Bayağı bir ejderi kaldı. Sıkıntısı da çok yok gibi. E, hero'ları öldü. Hero'ların ölmesi için klan kalesinden balon çıkacaktı. Onlar da bir sıkıntı yaratabilirdi. Temiz bir şekilde ilerliyor. E, bence bir üç yıldız gelecek ama sıkıntılı bir üç yıldız. Yok, oradaki hava savunmasına çok fena yakalandı. Hava savunması için. X hava patlayıcısıyla kraliçeyi çok güzel koymuş adam. Ona fena yakalandı. üç gelmiyor. Enes var. Şimdi ben hızlı bir şekilde e, kendimden biri da ikiye dalacağım. Bakalım nasıl bir saldırı olacak. Gözcülük yapalım. Basit bir köy. Sağ üstten gireceğim. Çok fazla düşünmeyeceğim. Düşününce çok iyi olmuyor. <laughs> Ee, baktım baktım kontrollerimi yaptım. Yok ya, sol alttan gireceğim beyler. Evet, sol alttan girmeye karar verdim. Boş ver yani, kim ne yaparsa yapsın. Trollmüş murolmüş bize işlemez. Hadi bakalım. Bu ne dostum? Bunları nereden buldun? Bunları senden başka basan kalmadı. Evet, en son buz büyücülerimi yine atacağım random bir şekilde. Şuraya da attığım zaman zıplamayı etkilenirler diye düşünüyorum. Buraya öfkemi verdim. Öfkeyi verdikten sonra şuraya atacağım buz büyüsünü. Kraliçeyi bir an önce içeriye almamız lazım, yoksa çok büyük sıkıntı var. Barbar Kralı kaybediyoruz. Zehir yine geride kaldı. Bayağı etkin bir şekilde klan kalesini kullandı adam yine ya. Ben niye savunamadım klan kalesine bu sefer hiç bilmiyorum. Çok kötü bir savaş oldu. Ciddi anlamda bugün hiç iyi değilim oyun anlamında. Hiç beğenmedim kendimi. Evet, mecburen bugünlük böyle oldu diyelim. iki aldık yine. Çok çok kötü savaştım yani, müthiş kötü savaştım. Klan kalesini boşaltacağım bundan sonra. Bayağı sıkıntı yaratıyor bana. Buz büyücüsünü de çok sevmedim arkadaşlar. <laughs> Açık söylemek gerekirse. Yani buz büyücüsünü size göstermek için savaşıyorum ama atıcımın yerini hiç tutmuyor. Ee, hiç güzel bir savaş olmadı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel bir şekilde altı tane savaş yaptık size hemen on dakikanın içinde. Ee, siz de dediğim gibi savaşlarınızı seri seri yaparsanız herkesin ikinci saldırısını nereye yapacağı daha net belli olur. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.